Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere benim en beğendiğim pasif kazanç programı PeerBet uygulamasından bahsedeceğim. Ee, ve Kin Coin'ini tekrardan anlatmak istedim sizlere arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bundan birkaç önce çektiğim videoda PeerBet'ten detaylı bahsettim. Ee, ama şu anki videomda sizlere çekim talebi tekrardan nasıl olur, kazanç durumumuz ne durumda, ee, onlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, PeerBet benim çok aşırı beğendiğim bir program arkadaşlar. Kin Coin'i de bildiğiniz gibi son günlerde e, yükselen trendiyle tekrardan eski günlerine dönmeye başladı. Bu uygulamayı kullanarak arkadaşlar pasif olarak kin kazanıyorsunuz. Size yarım saatte bir kin veriyor arkadaşlar bu uygulama. Ee, ve hiçbir sıkıntı çekmeden istediğiniz cüzdanınıza çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Kin e, Gate'de, M X C'de ve KuCoin'de var arkadaşlar. Ben e, hepsinin referans linkini bırakacağım sizlere açıklamalara. E, komisyon indirimli referans linkiyle üye olabilirsiniz bu saydığım üç borsaya da. E, Gate nokta I O, M X C ve KuCoin'de şu an listeli arkadaşlar. Kin güzel de bir coin arkadaşlar. Solana tabanlı bir coin. Ee, geçen gün hatta Kraken'de de listelendi. Ee, yakın bir gelecekte Huobi ve Binance listelemesi sürpriz olmayabilir Kin için. Ee, güzel bir coin arkadaşlar. Web üç projesi. Ee, takip etmenizi öneririm. Arkadaşlar tekrardan uygulamaya gelecek olursak benim mesela şu an dört yüz otuz dokuz kinim birikmiş. Ee, buraya tıkladığımızda Earn Kin dediğimizde burada gördüğünüz gibi bir sayaç var arkadaşlar. Bu her sayaç bittiğinde tıklıyoruz ve bize yirmi beş kin veriyor. Ee, tabii siz ne kadar çok üye ederseniz kişi size daha çok kin veriyor arkadaşlar. Onlar her tıkladığında siz de iki kin kazanıyorsunuz. Ee, bu olay zincir halinde büyüyüp gidiyor arkadaşlar. Tabii bazen sizden, e, bahise girmenizi istiyor. Burada bir bahis yapmanızı istiyor. Mesela buraya geldiğinizde Earn Kin dediğinizde buraya tıkladığınızda arkadaşlar bazen size bir hata verir. Hani bu bir iki günde bir olur. Ee, size diyor ki herhangi bir bahis oynayın diyor. Zaten size her an gibi random bir bahis veriyor arkadaşlar. Zaten sizin gidip tekrardan ana sayfada bir bahis yapmanıza gerek yok. He, bunu da yapabilirsiniz tabi. Size random bir bahis veriyor arkadaşlar. Mesela diyor ki, e, işte Liverpool Arsenal maçı. Liverpool mu yener Arsenal mı yener diyor. E, siz oradan yes ya da no'dan istediğiniz seçeneği işaretleyerek bir bahis yapıyorsunuz. E, benden size tavsiyem on kine girin arkadaşlar. Minimum on kine girebiliyorsunuz zaten bahiste. Bunu arttırıp yüz, iki yüz, bin hatta üç bin kin ya yüz bin kine kadar var arkadaşlar. Girebilirsiniz. Ee, tabii bu biraz iddiaya girdiği için yani bir, bir nevi kumara giriyor arkadaşlar. Ee, ve risk oranı da artıyor tabii doğru orantılı olarak. Ee, ben sizden girmenizi önermem. on kinlik girin eğer böyle bir sistem sizden bir şey istediğinde. Ee, kazanırsanız zaten size yirmi kin olarak geliyor. İki katını kazanıyorsunuz. Ee, ben sizlere hemen şu an çekimlerden bahsedeyim arkadaşlar. Ne durumda? Ee, ben bir aydır yaklaşık bu programı kullanıyorum. Çoğu zaman unutuyorum bazen yarım saatte bir basmayı. Ee, arkadaşlarımı da üye ettim. Referanslardan da biraz güzel referans e, kini geldi arkadaşlar. E, siz de ne kadar çok kişiyi üye ederseniz sizlere de o kadar çok geliyor arkadaşlar. Ben hemen şu an mesela cüzdandan göstereyim. Ben Gate cüzdanında tutuyorum e, kinleri. Hemen şöyle bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Mesela benim yedi nokta on bir dolarlık kinim birikmiş arkadaşlar. yüz yirmi altı bin yedi yüz kırk altı adetim var. Ee, bu tabi kin arttıkça benim mevcut bakiyem de artıyor arkadaşlar kinde. Ee, düşük gelebilir size bu meblağlar. Tabii ki düşük. Ben burada insanlara işte elli dolar yüz dolar kazanacaksınız diye bir hayal satmak istemiyorum. Ama burada amaç adet kasmak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu piyasa bir iki sene içinde ne olacağı hiç belli olmayan bir piyasa. Ee, yarın bir gün kin bir dolar olur mu bilemeyiz. Tabii sürpriz bir olay. Ee, yani çok çok düşük bir ihtimal tabii ki. Ama on sent ya da ne bileyim bir sent olma ihtimali yüksek bir coin arkadaşlar. Gidin araştırın. Ee, kin gerçekten güzel bir coin. Sizlere şöyle günlük grafiğini de göstereyim. Bir zaten ilk listelendiğinde, e, daha doğrusu KuCoin'de yeni listelendi, özür diliyorum. E, üç sıfır vardı önünde. KuCoin listelemesi bayağı bir pamplattırmıştı coin'i. E, <clears throat> geçen günlerde gelen Kraken listelemesiyle beraber e, coin bayağı bir kendine geldi arkadaşlar ve tekrardan bir toparlama sürecine girdi. Şurada gördüğünüz gibi e, defalardır, neredeyse bir, bir buçuk haftadır güzel bir yükseliş trendine geçti. Tabii ne olur şu an onu bilemiyorum. Ee, ama güzel bir coin arkadaşlar K I N. Ee, bir sene iki sene sonra yani on sent olmayacağını hiç kimse söyleyemez arkadaşlar. Yani pasif gelir olduğu için de satmanıza gerek yok arkadaşlar. Hani sepetinizde kin de bulunsun. Ee, bu dursun burada, belki bir iki sene sonra güzel meblağlar kazandırır bizlere. O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadan e, cüzdanımızda durmanızında bir sakınca yok arkadaşlar. Ben sizlere hemen Peerbet'ten çekim olayını da tekrardan anlatayım. Ee, Özür diliyorum. Öncelikle Kın'a geliyoruz arkadaşlar. Burada para yatırmaya tıklıyoruz. Hemen ben sizlere e, ne kadar süre içinde geçtiğini de göstereceğim. E, çünkü bildiğiniz gibi YouTube'da çok sıkıntılı böyle videolar var arkadaşlar. İşte aylık elli dolar, aylık yüz dolar, aylık beş yüz dolar kazanacaksınız gibi gibi. E, çoğuna inanmayın arkadaşlar. Dolandırıcı scam projeler çoğu. E, sizin paranızı alıp kaçıyorlar. Benim en büyük savaşım bildiğiniz gibi bunlar arkadaşlar. Birkaç önce çektiğim videoda e, onların çoğu gerçek yüzünü anlattım. İsteyen o videomu da izleyebilir. E, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Kın'a tıklıyoruz. Bizim K I N cüzdanımız geldi arkadaşlar. Bu benim Gate nokta i o'daki K I N cüzdanım. Bunu kopyala diyoruz arkadaşlar. Uygulamaya geliyoruz. Bu arada benim de belki e, sayaç bitmiştir. Ben de tıklayayım ve yirmi beş kin daha kazanayım. Hemen bakıyorum. Aynen bitmiş arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Tap to collect yirmi beş kin diyor. Oraya tıkladık. Böyle bir robot olmadığınız doğrulanıyor diyor arkadaşlar. Ve bize bir yirmi beş kin veriyor arkadaşlar. Bazen bir e, şey de soruyor. Hani trafik lambası, yaya geçidi hangisidir diye bir sorular da geliyor arkadaşlar. Bazen e, o geldiğinde onu da zaten cevaplarsınız. Sıkıntı yok arkadaşlar o konularda zaten. Gördüğünüz gibi yirmi beş kin kazandım arkadaşlar. E, bazen beş on saniye içinde, bazen de bir iki dakika içinde buraya yükleniyor arkadaşlar. Aynen bakın gördüğünüz gibi yüklendi. dört yüz altmış dört oldu. Demin dört yüz otuz dokuzdu. Ee, o konularda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Çekim nasıl oluyor? Tekrardan onu da göstereyim. Buraya tıklıyoruz. Üstte gördüğünüz My Wallet'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Send Kin diyoruz. dört yüz altmış dört kin'i arkadaşlar buradan yapıştır diyoruz. Benim kin cüzdanıma gönderiyor arkadaşlar bu. Send kin dediğimizde bir yaklaşık on on beş saniye bir süreç istiyor arkadaşlar bizden ve gönderiyor. Ee, hiçbir sıkıntı geçmeden de arkadaşlar Gate nokta i o hesabımıza yatıyor arkadaşlar. Şimdi ben hemen Gate nokta i o'daki e, adetime bakmak istiyorum. E, videoyu bir durduracağım arkadaşlar. Tahmini bir iki üç dakika içinde geliyor zaten. E, geldiğinde de sizlere tekrardan göstereceğim. E, şöyle açayım. yüz yirmi altı bin yedi yüz kırk altı adetim var arkadaşlar. Yaklaşık bir iki üç dakika içinde gelir. Ee, ben de sizlere çekme kanıtlı olduğunu gösteririm ve sizin, sizin de içiniz rahatlar arkadaşlar doğru olarak. Ee, ben şimdilik bir videoyu durduruyorum. Geldiğinde tekrardan videoyu başlatacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmiş, e, yaklaşık bir dört beş dakika sürüyor. Bazen bu ağların durumuna da bağlı tabi. E, ben bir iki dakikada geçtiğini de hatırlıyorum. Bazen bir on on beş dakikada da geçtiğini hatırlıyorum. E, ama ortalama dört ya da beş dakikada geçiyor. yüz yirmi altı bin yedi yüz adetimiz vardı hatırladığınız gibi. Şu an mesela yüz yirmi yedi bin iki yüz on adetimiz olmuş. E, tekrardan söylüyorum arkadaşlar, hani düşük meblağlar bunlar. Belki aylık kazanacağınız yani maksimum altı yedi dolardır belki. Ee, ama yani kötü bir olay değil arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, adet kastığınızı düşünün burada sadece. Para olarak düşünmeyin. Zaten pasif bir gelir. E, bir yatırım yapmıyorsunuz. Sadece yarım saatte bir tuşluyorsunuz ve size kin veriyor. Yani seneye ne olur bunu hiç bilemeyiz arkadaşlar. O yüzden durmasında hiçbir sakınca yok. Ben e, uygulamanın linkini de aşağı bırakacağım arkadaşlar. Tekrardan üye olmayan arkadaşlar linke tıklayarak üye olabilirler. E, her tıkladığınızda hem siz kazanırsınız hem ben kazanırım. Siz de daha çok kişiyi e, üye ettiğiniz arkadaşlar sizin de kazancınız tekrardan artar. E, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isterseniz KuCoin, isterseniz Gate, isterseniz M X C borsasına çekebilirsiniz. Ben hepsinin aşağı indirimli referans linkini bırakacağım. Ee, gördüğünüz gibi bugün de yükselişte kın. Ee, umarım çok güzel günler görürüz tekrardan piyasada. Ee, Bitcoin'de umarım bir an önce artık toparlamaya başlar. Ben herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Ee, videoda sormak istediğiniz bütün soruları yorumların altına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok makbule geçer benim için. Ee, sizleri seviyorum. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.